Çapa. İkinci videoya geçmiş olabilir. Şöyle parkın içinden. Ha, konuşma sesi geliyor. Ağaçta papağan mı var acaba bu ağaçta? <laughs> Anlamadım. Parkı güzel. Şöyle. Bu herhalde ikinci bölümdeyiz şu anda. Bir bölüm daha çektik yani. Şöyle söyleyeyim. Bir tane çiftlik yürüyüş çekmiştim. Bir tane canlı, bir tane kayıt. Bu herhalde üçüncü olacak. Bakın böyle. Sahil. Karanlık olan kısmı biraz hızlı geçiyorum. Şöyle parkımızdayız yine. Güzel park. Neymiş? Yaşama sitesi. Yaşama ne? Yaşama mı? Nasıl oluyormuş öyle? Yaşam olur mu? Yasamadır o ya. Dur bakayım. Yasama. Şöyle kendimizi almaya çalışalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle gidelim bakalım. Ne olacak biz aydınlık. Dur bakayım. Herhalde olmuşuzdur. Güzel de görünüyoruz diye düşünüyorum. Bu arada Erdem olarak Çiftlikköy sahil yolunda yürüyüşümüz devam ediyor. Bu arada Geçenler var tabii, dinliyorlar. Onun için biraz kısık konuşuyorum. Herhalde iyi görünüyoruzdur. Çiftlikköy'deyiz. Sahil yolundayız. Videonun herhalde bu zannediyorum ki Çiftlikköy ile ilgili 3. video oldu. Yürüyen köşkten sonra tahminime göre. Kaydımız devam ediyor. Çekime de devam ediyoruz. Çiftlikköy sahil yolundayız. Şimdi merkeze doğru gidelim. İleride yine bir yerde daha kendimi şöyle çekmeye çalışacağım. 360 alalım. Karanlıkta olma ihtimali olabilir ama dediğim gibi şöyle yapalım. <laughs> Görünüyor. Evet. Şimdi döndürüyorum. Devam ediyoruz. Park güzel. Evet. Uyukluyor herhalde orada gördüğüm kadarıyla. Bakın. Tabii ki yaz devam ediyor denebilir yani. Şöyle daha alalım. Geniş açıl genişten. Bakın o orada uyukluyor. Valla gördüğüm kadarıyla kadın da herhalde. Ne bileyim bir sıkıntısı vardır belki orada. Uyukluyor. Yanlış görmediyse. Vallahi Allah herkese sağlık, sıhhat, şifa versin. Hastalığı, sıkıntısı varsa mutluluk versin. Helal kazançtan bol para kazanma nasip etsin. Evet, şimdi Çiftlikköy'ün hani bu diğer tarafındaki buraya da alalım. Herhalde bir başka merkezi bir yer yapmışlar. Bakın şöyle sahilimizde burada kumsalımız. Gönderelim şöyle.
Şöyle kendimizi alalım. Evet değerli seyirciler. Bu arada Erdem olarak iyidir herhalde. Bu arada Erdem olarak Çiftlikköy'deki sahil yolundaki yürüyüşümüz devam ediyor. Şöyle yapalım. Gerçekten de bu 20 Eylül akşamında 2022 20 Eylül akşamında dudağımız kurudu valla konuşmaktan, yürümekten ama terledik de aslında serin bir hava var ama ben terledim. İnşallah saçımız uçuyor olabilir. Kendimi şu anda göremiyorum ama ümit ederim ki iyi görünebiliyorumdur. Ama videomuzu tabii ki çekmeye devam ediyorum. Az biraz kaldı. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Böylelikle bu kısmı da böylelikle kayıt altına almış olacağız bu video bölümü. Evet, Doğru Adam Erdem yollarda Çiftlikköy sahil yolundaki yürüyüşümüz devam ediyor. 20 Eylül 2022 günlerden salı akşam 21 civarı, 21 civarındayız, akşam 9. Şöyle döndürelim. Çantamızı alıp devam edelim. Evet. Güzel bir park yapmışlar buraya. Böyle bir ufak bir meydan yapmışlar. Bakın şöyle bir daha gösterelim. Daha şöyle alayım orayı. Basketbol yapmışlar. Güzel evler var. Yasama sitesi. Tabelası orada var. Bakın park güzel bir park burası da. Burada gelip oturulabilir yani. Çiftlikköy'e geldiğinizde parkı düşünün yani. Aklınızda olsun. Basket topunuzu getirin. Oynayın. Neymiş mesela bak. Yaz konserleri. 21 Ağustos'ta. Birçok reklamda birlikte ne diyelim çekim yaptığımız yanımda yer alan İsmail Türüt. Birçok reklamda yanımda canlı yayınlarda yer aldı. Bunlarla ilgili videolar zaten var YouTube'da. İsmail Türüt 21 Ağustos'ta konser varmış. Bu neymiş? APO 20 Ağustos Cumartesi. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şöyle buraya satış için ufak standlar kurmuşlar. Şöyle alalım. Bakın demek ki oyuncak boncuk bir şey satılıyor buralarda. Evet. Saklı Bahçe sosyal tesislerimiz halkımızın hizmetinde. Neredeymiş Saklı Bahçe? Bazı şeyler geride kaldı. Önünden geçtik mi acaba? Saklı Bahçe. Vallahi bir yerlerin önünden geçtik. Saklı mı değil mi? Aleni mi? Açık mı? Gizli mi bilemiyorum. Evet. Oradan şöyle geldik. Bakın bu yürüyüş yolumuzdan yine meydandan sonra devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Evler güzel evler var ama Bakın şöyle. Evet. Neymiş? Alaçatı Muhallebicisi. Burada böyle güzel bir tesis yapmışlar. Alaçatı Muhallebicisi. Güzel de bir bina var burada. Neymiş? Satılık süper lüks yalı daireleri diyor bakın. İnci Tuğlar İnşaat. Reklam da yapıyoruz. Satılık süper lüks daireler. Valla göründüğü kadarıyla çıktı işte. Bak reklamda yapmış olduk böyle çaktırmadan. Güzel bir yer yani. Fazla mal göz çıkarmaz. Var kendimize ait. Bizim işimizi gören yerimiz falan ama yani bir de şöyle binadan da bir tane daire olsa hiç fena olmaz tabii. O da ekstra bir kazanım olur. Yani insan tabii. Hani demişler para var, mutluluk var dedikleri budur işte. Ne kadar çok paranızı alıyorsunuz. Her yerde bir gayrimenkulünüz, bir daireniz, bir yeriniz oluyor, arsanız oluyor. Bir şey yaptırıyorsunuz. Bakın tekneler de burada. Onlarla denize açılıyorsunuz, sürat yapıyorsunuz, geziyorsunuz. Hayat güzel parası olan tabii yani neticede onu söyleyebilirim. Şimdi burada biraz ışık boşlaşıyor ama bu ışıklar şeye delalet. Biraz önce gelmiş oldum. Yani bir önceki canlı yayını kapattığım Çiftlikköy merkezine yaklaştığıma delalettir. Geldiğimiz yolda şöyle bir aldık. Evet, merkeze az kaldı.
Sanıyorum bu ikinci video olmuştur. Devam ediyoruz. 35-14 oldu ama ikinci tabi bölüme geçti bu. Az bir şey kaldı. Bayağı bir yoruldum ama bugün iki tane canlı yayın yaptım. Bir de bu uzun yolu yürüdüm. Bakın bu sahil yolu biraz karanlık da olsa merkez göründü. Merkez göründü. Bakın şöyle sahilimiz böyle. Burada biraz kayalar fazla. Kum az. Alalım. Verelim şöyle segah.
Ama şey kanka böyle demek ki görünüyor.
Evet, merkeze doğru yaklaştık şu anda. Videomuzu kapatacağız burada. Şöyle kendimizi alalım. Evet, acaba nasıl çıkıyoruz? İyi çıkıyoruz herhalde. Arıyoruz kendimizi. Ve bu arada ben de buraları Çiftlikköy sahil yolundan Taşkent istikametine ilk başta ne demeyelim, Yalova istikametine doğru Çiftlikköy merkezine geldiğimde biraz sonra geliyorum. Burada videoyu kapatacağım. Şöyle 360 dönelim yine. Karanlık nerede çıkıyoruz tam anlayamıyorum ama bazı yerlerde karanlık olabilir. Evet. Efendim şimdi çeviriyorum videomuzu. Yolumuz az kaldı. Videoyu da orada bitireceğim. Bir uzun oldu. Bayağı Çiftlikköy artık gına gelecek seyretmekten. Her şey çektik. Yürüyen Köşkü canlı yayınımız, Çiftlikköy sahil canlı yayınımız ve iki bölüm halinde de böyle bant videomuz sahil yolunda olmuş oldu. Şöyle sanıyorum. Bu yürüyüşün hafif tabii ki daha çekmeye çalıştım. Evet, aydınlığımız iyidir diyorum. Evet, doğru ben vardı. Bugün Çiftlikköy'de geçti. Yalova Çiftlikköy'de geçti. Vaktimiz, günümüz. İki tane canlı yayın yaptık. Bant çektim. O otomatikman cihaz ikincisini atladığı için bu üçüncü bölüm ama canlı yayını sayarsak Çiftlikköy'de üçüncü, yürüyen köşkünde sayarsak 4 tane video çekmiş olacağız Çiftlikköy'de şimdi. Şöyle çantamızı alalım ve devam edelim videomuza. Az bir şey sonra kapatacağız. Evet. Şu anda tam 40 dakika gösteriyor. İnşaat orada. Bunlar sandal parçalanmış. Bakın bir inşaat. Buradaki tabii karanlıkta anlaşılmıyor olabilir ama bakın şöyle bir inşaat var. Hemen evin yanında. Güzel evde. Her tarafı dolduruyorlar burada. Çocuklar jimnastik aletleriyle. Bakın.
Satılık süper lüks daireler. Yalı daireleri. Bakın görüyorsunuz. Güzel, hep güzel. Hepsi satılık. Bayağı da daireler var yani. Bunlarda daire almak isteyen varsa bakın hep daireler. Oh, eğlencesi yerinde. Evet bakın bu meydanı çekmiştim zaten diğer videoda. Burası da Çiftlikköy merkezi. Şimdi videomuzu kapatacağımız yere geldik. Yolumuz bitti. 40 dakikada yürüdük. Burada oturmuştuk bu kafede. Burada oturmuştuk. Dondurmalarımız da orada.
Çek çek.
Çekelim de sana reklam olsun, gelsinler.
Al şuraya.
Fiyatlı yazsa fiyatını da çekeceğim.
Fiyat burada ya.
Tamam, çekelim onu.
Bir top 6 lira.
Ha. Millet seyredecek bu Çiftlikköy şeyi ya. Bir top 6 lira, 12 lira, o da 18.
Evet. 2 top. 3 top 18. 1, 2, 3.
Evet. Aynen öyle. Çiftlikköy merkezdeyiz şu anda. Dondurmacımız da burada.
Evet.
Güzel oldu bak. Bu yani Çiftlikköy'e geldikleri zaman senden dondurma alsınlar.
Çok iyi değil mi? Tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi hayırlı işler. Bu saatte mi kapatıyorsun?
Sağ olasın. Gece kapatıyorum saat 1'de, 12'de.
Şu anda şey ölçüm saat 9:21 21.
Evet.
9:20 geçe kapatıyorsun kış sezon.
Yok. Kışın 10'da kapatıyoruz.
Ha, açıksın şu anda.
Açığım. Şu anda açığım ben.
Yazın
Yazın bir gece.
1'e kadar.
Evet.
Tamamdır. Bunu böyle şeyde seyredeceksin Çiftlikköy tanıtımlarında. Yani başka şey var, sosyal medyada her yerde var.
Tamam.
Tamam, hadi hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, dondurmacımızı da çektik. Şöyle kapanışımızı yapalım.
Bu tarafı almıştık zaten. Evet. Şimdi kendimizi alalım, videomuzu bitirelim. Evet, değerli seyirciler. Şöyle yapalım. Doğru Adam Erdem yollarda Yalova Çiftlikköy'e geldik. Şimdi iki tane canlı yayın yaptık. İki de bölüm halinde ayrıca kayıttı. Ayrıca da iki de kayıt videosu çektik Çiftlikköy'le ilgili. Hem sahil bandını komple tanıttım size. <laughs> Bu bant videosunu çekmeyecektim ama bunu da çekeyim dedim. Hani oldu olacak, battı balık yan gider. Çiftlikköy'ü böylelikle size hani şöyle böylelikle Çiftlikköy'ü size her haliyle sahil bandını, kenarını, köşesini hem gündüzüyle hem akşamıyla göstermeye çalıştım. Doğru Adam Erdem yollarda, tekrar ediyorum. Doğru Adam Erdem yollarda sürpriz tanıtım videolarıyla, sürpriz tanıtım videoları, daha enteresan, daha değişik sürpriz dolu videolarla yine bu kanalda sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Tanıtım, reklam videolarımızın dışında umarım keyifli olmuştur, eğlenceli olmuştur, zevkle, keyifle seyretmişsinizdir diye düşünüyorum. Bayağı bir yorulduk, terledik.